Arkadaşlar merhaba, ben Resul Acabey, Kafkas Üniversitesi P D R ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu projedeki diğer arkadaşlarım Muhammed Mustafa Civerek, Şayan Yalçın ve Nurcan Özcan. Biliyorsunuz iki ay geçtiğimiz iki, iki buçuk ay önce ülkemizde iki tane çok büyük deprem yaşandı. Bu depremde e, hayatını kaybeden insanlarımız oldu, yaralılar oldu. E, öncelikle bu bütün insan, hayatını kaybeden insanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. E, depremden sonra toplumumuzun çevresel, sosyal, psikolojik açıdan birçok sıkıntılar yaşıyor. Biz her depremden sonra her bireyin mutlaka psikolojik bir destek alması gerekiyor. Arkadaşlar, psikolojik danışman ve rehber öğretmenimiz Yusuf Ağa Şahin'le beraberiz. Kendisi depremden, depremzedelere psikolojik destek olmak için kendisine birkaç soru soracağız. Ee, istiyorsanız sorulara başlamadan önce Yusuf Hocam siz kendinizi tanıtırsanız ondan sonra başlasak daha iyi olur.
Öncelikle merhabalar. Resulcüm hoş geldin. Ee, bu projeye benim de bir katkımın olması benim açımdan sevindirici. Sizin de malumunuz iki buçuk ay önce ülkemizde yaşanan bir e, deprem felaketi oldu. Bu felakette elli bine yakın insanımızı kaybettik. Toplum olarak e, psikolojik anlamda zor dönem geçiriyoruz. Zor dönemi atlatabilmemiz için birbirimize ihtiyacımız var. Bu noktada ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Umarım e, ülkemizde, dünya çapında böyle bir felaket bir daha yeryüzüne gelmez. Çünkü insanlık adına büyük bir kayıp olan e, bu deprem e, felaketi ilerleyen dönemlerde çocukların, kadınların, e, hatta yetişkinlerin dahi psikolojik anlamda sıkıntılar yaşamasına, kalıtsal hastalıklar e, bırakmasına sebep olacaktır. E, bu zaten psikolojik olarak e, yaşanılan sıkıntının e, yaşanılan sıkıntının bir durdursana. Yaşanılan sıkıntının e, biz alanda olan psikolojik e, danışman ve rehber öğretmenler e, bütün her şeyi gördü, yaşadı. Bu noktada aslında biz de deprem bölgesinde yaşıyoruz. Diyarbakır ilinde ikamet ediyoruz. Ben Diyarbakır ilinde Data Kurs e, Öğretim Merkezi'nde rehber öğretmen olarak görev yapıyorum. E, sözü yine Resul'e bırakıyorum. Sormak istedikleri varsa ben kendisine cevap veririm. E, buyur Resul arkadaşımız.
Hocam birinci sorumuz depreme maruz kalan ya da etkilenen bireyleri nasıl bir süreç bekliyor?
Şimdi depreme yakalanan ve soruyu tekrar alabilir miyim?
Depreme maruz kalan, yani maruz kalmasa da etkilenen bazı bireyler dolaylı yoldan etkileniyor.
Evet.
Bunları nasıl bir süreç bekliyor hocam?
Şimdi deprem beraberinde getirmiş olduğu yıkım e, İnsanların barınma ihtiyacını, yeme içme ihtiyacını e, büyük anlamda kısıtladı. Sizin de malumunuzdur. Maslow'un bir ihtiyaçlar hiyerarşisi var. Beş basamağa ayrılmış. Bu hiyerarşinin en altında yer alan fizyolojik ihtiyaçlardır. Barınma, yeme, içme gibi ihtiyaçlar. E, bu ihtiyaçlar karşılanmadığı vakit insanların e, güven problemi, kendine karşı özgüven problemi, topluma karşı herhangi bir şey kazandırmayacaklarını hepimiz iyi biliyoruz. Çünkü e, bu ihtiyaçları karşılamayan hiçbir birey sağlıklı olarak yetişmez. İlerleyen nesillerde, ilerleyen dönemlerde e, topluma herhangi bir fayda kazandırmayacaktır. E, bu noktada e, büyük sıkıntılar bizi bekliyor. Özellikle çocukların e, bu dönemde böylesi bir depreme yakalanmaları, e, yani yakın çağın, e, yakın dönemin en büyük felaketlerinden bir tanesiydi. Bu noktada o çocukların ona denk gelmesi ister istemez onlarda psikolojik olarak e, bir sıkıntı yaratacaktır. Tabii bu sıkıntıyı atlatabilmek adına e, biz psikolojik danışman ve rehber öğretmenler ellerim, elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Verdik de alanda. Her ne kadar iki buçuk ay geçmiş olsa da bazı kesimler bu depremi unutmuş olsa da biz asla unutmuyoruz. Elimizden gelen ne varsa yapacağımıza e, emin olun, yapacağız.
Hocam bir diğer sorumuz, biliyorsunuz depremden sonra e, en tatsız olaylardan biri ölümdür. E, bazı çocuklar anne ve babasını kaybediyor. Bütün hayatını öyle devam etmek zorunda. Bu çocuk
Ee, Şimdi şöyle söyleyeyim, bir insanın e, zaten deprem olmasa dahi kendi e, ailesinden, kendi yakınından birini kaybetmesi daima ona psikolojik sıkıntılar, psikolojik e, hezeyanlar bıraktığı bir gerçektir. E, fakat bu toplumsal bir olay olunca daha fazla e, bir sıkıntı yaşanıyor. E, yakınlarından birini kaybeden bir çocuğun kendini güvende hissetmeme duygusu onun iyi, sağlıklı yetişmemesine sebep oluyor. İnsanlara karşı korkuyla yaklaşmasına sebep oluyor. Çünkü düşünsenize, bir gün evdesiniz, en yakınlarınız evde, beraber gülüp eğleniyorsunuz. Ama belki bir saat sonra, belki ertesi gün o yakınınız yanınızda olmuyor. Atacağınız her adımda belki ona danışıyorsunuzdur ama e, arkanıza dönüp baktığınızda kendisini göremiyorsunuz. Bu bile insanı büyük bir boşluğa düşürüyor. O noktada e, büyük sıkıntılar bırakacaktır elbette. Ama dediğim gibi bizim de işimiz bu. E, alandaki öğretmenlerin, hocaların da işi bu. O noktada elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Bir diğer sorumuz, hocam psikolojik ilk yardım nedir? Bunu kimler yapabilir?
Yani şöyle söyleyeyim, psikolojik ilk yardım e, Toplum içinde yaşanmış. Şöyle açıklamak istiyorum açıkçası. <clears throat> Ben de biraz e, heyecanlıyım. Kusuruma bakmayın. E, yaşanan bu tür felaketlerden sonra yetkili kişilerin, yetkili mercilerin direkt insanlarla, direkt o olay yaşamış e, afetzedelerle, kazazedelerle e, birebir kurulduğu, kurduğu bir temastır psikolojik ilk yardım. Açıkçası bilgili ve yetkili kişilerin bunu yapmaması e, o an travmatik bir etki bırakabilir kişide. Nasıl bırakabilir? E, farz misal bir insan o an yakınını kaybetmiştir ama herhangi bir yetkisi ve bilgisi olmayan e, bir arkadaşımız, bir arkadaşımızın ona o an söylediği bir kelime onu e, daha da üzebilir, daha da kırabilir. Ama biz psikolojik danışman ve rehber öğretmenler bu işin akademik anlamda eğitimini aldığımız için emin olun o e, afetzedeye nasıl yaklaşacağımızı iyi biliyoruz. E, olayın şekline göre değişiyor bu. Deprem olayı e, yakınlarını kaybeden bir sürü birey var. Bu bireylere, yakınını kaybetmiş bir bireye akademik anlamda nasıl yaklaşacağımızı zaten öğrenmişiz. E, bu anlamda eğitim görmüşüz. E, onun yaklaşımı çok çok farklı olmalıdır. Ricamdır, e, bilmiyorum sesim duyulur mu <laughs> duyulmaz mı? Ama e, umarım yetkisi ve bilgisi olmayan kimse bu tür olaylara müdahil olmaz. E, çünkü olunca farklı psikolojik e, yıkıntılar bırakabilir kişinin üzerinde.
Hocam bir diğer sorumuz, biliyorsunuz depremden kurtulan insanlarımız oluyor. Biz bu depremzedelere nasıl yaklaş nasıl yaklaşmalıyız? Onlarla iletişimimiz nasıl olmalı?
Şimdi depremden kurtulan yaralı olan arkadaşların öncelikle e, sağlıklı olması adına zaten doktorlarımız büyük bir çaba e, harcıyor, mücadele ediyor. <clears throat> Bu çabanın yanında fiziksel anlamda onların iyi olmasının yanında bir de psikolojik olarak iyi olması gerekiyor ki yaşamlarını daha iyi idame ettirebilsinler. Yaşadıkları o travmatik büyük travmayı rahat bir şekilde atlatabilsinler. Toplum olarak e, kucaklayıcı olmalıyız bu noktada. Onlara daha e, hassas yaklaşmalıyız. Bu hassasiyetin dozunu çok da kaçırmamalıyız. Çünkü o öyle olduğu vakit e, bu defa farklı sıkıntılar yaşanabilir. Bir insana iyi olabilmesi adına yaklaşım tarzımız nasıl olmalıysa kucaklayıcı olmalıyız. E, onlara karşı da aynı şekilde. E, herhangi bir üzüntüye sebebiyet vermemeliyiz. Olayı onlara hatırlatmamalıyız. Yani olayın oluş anını, olayın e, içinde yaşadığı durumu çok fazla dile getirirsek e, emin olun bu onun tekrar o ana dönmesine ve tekrar üzülmesine sebep olacaktır. Bu noktada biz bazen sosyal medya paylaşımlarına e, üzülüyoruz, kızıyoruz aynı şekilde. Çünkü insanların acıları üzerinden e, Tabiri caizse prim kasmak gibi bir durum söz konusu oluşuyor ve e, oradan alacakları beğeni, izlenme e, her ne kadar yüksek olsa da onu izleyen bir depremzedenin, bir afetzedenin o anki psikolojik durumu tamamen bir çöküntüdür. O noktada e, kucaklayıcı ve onları o olaydan tamamen uzaklaştırıcı bir yaklaşım içerisinde bulunmalıyız.
Hocam bir diğer sorumuz, biliyorsunuz bizim insanlarımız böyle psikolojik danışmanları falan pek önermiyor. Bizim de şiddetle, yani şiddetle değil de hani özellikle tavsiye ediyoruz. Psikolojik destek almak neden önemlidir hocam?
Şimdi bir insan e, hayatının belli dönemlerinde e, psikolojik olarak sıkıntılar yaşayabilir, depresyona girebilir, farklı ruh haline bürünebilir. O kişinin topluma tekrar kazandırılması açısından, kişinin tekrar psikolojik olarak e, sağlıklı olması açısından psikolojik danışman ve rehber öğretmenlerin yol göstericiliği e, çok önemlidir. Aslında yol göstericilikten ziyade yol arkadaşlığı yapılması onlara, e, verecekleri yanlış kararlarda onlara e, daha doğru kararlar vermeleri e, adına tavsiyelerde bulunması. Çünkü psikolojik danışman tavsiye verir, e, doğru yolun nasıl olacağını e, söyler. Takdir tabii ki onlarındır. Ama onların e, iyi olması adına psikolojik danışmanların e, akademik bilgisinden e, faydalanmaları gerekir açıkçası. Çünkü psikolojik danışmana toplum içinde çok fazla e, bir rol biçilmemiş insanlarımız tarafından. Bu neyden kaynaklıdır? Bu da biraz daha e, toplum yapısından kaynaklıdır aslında. Gerekli önem, gerekli değer verilmiyor bize. Verilmemesinin sebebi de insanların çok da umursamamasıdır. İnsanlarımızın kendi başına bir şeyleri halledebileceği düşüncesidir. Ve insanlarımızın biraz da depresif ruh halini sevdiğinden dolayıdır.
Evet, kesinlikle haklı.
İnsanlar o şekilde takılmaktan hoşlanıyor ama belli bir süre sonra bir çıkmaza giriyor. Çıkmaza girdiği vakit olay daha ciddileşiyor. Bu defa artık psikiyatriye doğru gitmeye başlıyor iş. Biz bu raddeye gelmeden psikolojik danışman ve rehber öğretmen olarak onlara yol gösterici olmak istiyoruz.
Hocam bir diğer sorumuz, az önce dedik ki e, insanlarımız pek tercih etmiyor. Bu deprem psikolojisi hakkında bu bizim toplumumuzun bilinçlenmesi için neler yapılabilir?
Yani şöyle söyleyeyim, deprem e, olayları hakkında toplumun bilinçlenmesi adına öncelikle e, deprem zaten klasik bir cümledir. Deprem öldürmez, bina öldürür diye. Öncelikle iş başka bir boyuttan başlıyor. E, mühendislerin, müteahhitlerin, e, çevre şehircinin, yapının, yapı denetimin bu noktada sağlam adımlar atması gerekiyor. Binaların kontrolü noktasına, inşaatların kontrolü noktasına e, ciddi e, İncelemeler yapması gerekiyor. Eğer o incelemeler yapılırsa, binalar sağlam kurulursa, sağlam temel atılırsa, e, gerekli önem verilirse bir sonraki aşama olan insanların deprem konusunda bilinçlenme noktasına gelebiliriz. Biz insanları bilinçlendirsek bile binaları kötü olursa verdiğimiz bilincin e, çok da bir etkisi olmaz açıkçası. Neden dolayı olmaz? E, ha yıkımı, yıkımı değil, e, ölümü belki biraz azaltılabilir, kayıpları belki biraz azaltılabilir. Ama genel anlamda yine büyük yıkımlar olacaktır. <clears throat> Nasıl toplum bilinçlenir? Temelden. Atasözü vardır. Ağaç yaş iken eğilir. Biz çocuklarımıza deprem konusunda e, küçük yaştan itibaren eğitim verirsek, bu eğitimi <clears throat> onların unutacağı şekilde değil, akılda kalacağı şekilde yaparsak emin olun o çocuklar büyüdüğü vakit hem bu konuda bilinçlenmiş olur hem de kendilerinden sonra gelen nesile onlar da yol gösterici olur. Onlar da e, onlarda oluşmuş deprem bilincini onlara aktarır, yansıtır. Bu böyledir. Çocuğa öğretirsin, aile öğrenir. Deprem anında ne yapılması gerekiyor, nasıl hareket edilmesi gerekiyor. Çocuk öğrendiği vakit zaten e, çocukların biliyorsunuz e, toplumun temel taşlarıdır. Onlar öğrenirse gelecek nesillere aktarım çok güzel olur diye düşünüyorum.
Hocam diğer sorumuz. Şimdi deprem anında ve sonrasında toplumda yaygın olarak görülen psikolojik etkiler nelerdir?
Yani şöyle söyleyeyim size. E, insanların öncelikle hayata karşı bir e, depresif ruh hali oluşur. İnsanlar hayata karşı sistemkar davranır. Neyden kaynaklıdır? Çünkü deprem yaşamıştır, bir yakınını kaybetmiştir, bir e, dostunu kaybetmiştir, sevdiğini kaybetmiştir. E, ondan uzaklaşmıştır. Onun verdiği acı tarif edilemez bir acıdır. Umarım kimsenin başına gelmez. Ama onu kaybettikten sonra <clears throat> hayatta herhangi tutunacak bir dalı olmadığını düşündüğünden dolayı hayatta e, önem vermez. Kendi yaşamına önem vermez. E, bir hedefi olmaz açıkçası. Hedefi olmazdan kastım da şu, e, şimdi biz bir iş yaparken <clears throat> olumsuz bir olayla karşılaşmadığımız sürece o işe dört elle sarılırız değil mi?
Evet.
Ama önümüze çıkan herhangi bir engel olursa o engel bizim hevesimizi kırabilir. Deprem de böyledir. Hayat da böyledir. Hayatta e, yani yaşamın içerisinde önüne çıkacak ölüm, e, sevdiğinden ayrılma gibi durumlar seni tökezletebilir. Ondan dolayı bu yıkımın en büyük etkilerinden biri e, insanların yaşam enerjisini, yaşam hevesini e, öldürmesidir diye düşünüyorum.
Hocam ve son sorumuz olarak biliyorsunuz depremden sonra binalar yıkılıyor. Konuşmamızın başında da söylemiştik. Bu depremden sonra, bu sıkıntılardan sonra toplumda yardımlaşma ve dayanışma nasıl sağlanmalıdır?
<clears throat> Yani şöyle söyleyeyim, e, yakın zamanda tecrübeliyiz bu konuda. Keşke tecrübeli olmasaydık. E, ama dediğim gibi tecrübe yaşadık. E, iyi tecrübe değil bu, kötü bir tecrübedir. Bu kötü tecrübenin içinde e, bazı bize farkındalık yaratan şeyler de oldu. Ne gibi? Böylesi büyük bir olayda insanlarımızın özellikle sosyal medya üzerinden teyit edilmeyen bütün haberleri paylaşıp e, deprem bölgesinde her ne kadar belki yardıma muhtaç insanlara yardım etme düşüncesinde olsalar dahi onlarda bir tedirginlik oluşturduğunun farkında değiller. Bilgi kirliliği bizim en büyük düşmanımız. Nasıl? Ee, bir olay hakkında ne kadar farklı yorumlar gelirse, ne kadar çok kafadan ses gelirse o olayın çözümlenmesi daha zor olur. Bu bir gerçektir. Deprem zamanında bunu yaşadık. Ee, birileri başka şeyler söyledi, birileri tam tersini söyledi. Yetkili merciler bunu yalanladı. İnsanlar kime inanacağını şaşırdı. İnsanlar zaten büyük bir yıkım yaşamıştı ve güven duygusunu da yetkili mercilere karşı kaybetme noktasına geldi. Ee, şöyle söylemek gerekiyor açıkçası, yardımlaşma noktasına halkımız büyük bir özveriyle çalıştı ama yardımlaşmayı aksatacak bu tür bilgi kirlilikleri insanların birbirine karşı biraz da e, soğuk davranmasına sebep oldu. Bu noktada e, ben de alanda olduğum vakit birebir gözlemledim. İnternet üzerinden atılan bir haberden dolayı orada e, kavgalar, şiddet olayları meydana geldi. Bu hiç tasvip etmediğim bir şeydir. Zaten deprem bölgesi insanların hepsinin e, canı burnunda ama bir arkamızı dönüp baktığımızda orada insanların e, bir kavga içerisinde yalan yanlış bilgiden dolayı. Özellikle enkaz üzerinde hiç bilgisi olmayan, yetkisi olmayan insanların oluşturmuş olduğu kalabalıktan dolayı enkazın altından gelen seslerin engellenmesi gibi sıkıntılar yaşandı. Bunu birebir ben de yaşadım. E, çünkü oradaydık ve insanlar enkazın üzerine her ne kadar yardım etme amaçlı çıkmış olsalar dahi dört yüz beş yüz kişinin o enkazın üstünde olması alttakiler için binlerce ton ağırlıktır.
Ama kimse yetkilileri dinlemediği gibi e, devam etti buna. Bu kötü bir yardımlaşmadır aslında. Her ne kadar iyi bir yardımlaşma gibi e, o niyetle gitseler de e, bu onların bir nevi canına kasıttır. Bu noktada <clears throat> halkımız bir diğer tarafta biliyorsunuz seksen bir il var e, Türkiye'de. seksen bir ilin hepsi canla başla çalışarak Edirne'den e, yani Türkiye'nin diğer ucundan bize bir damla su gönderme uğraşına girdiler. Bu uğraş e, hepimizin birlikte ne kadar güçlü olabileceğini gösterdi. Bu noktada e, duygulandık, çok e, duygulandık. Onlara ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Çünkü on ilin, hatta on bir ilin yaşamış olduğu bu acıya yetmiş ilin des-, e, arkadan biz buradayız demesi e, bizi açıkçası e, güvende hissettirdi bir nevi. E, ondan dolayı tekrardan hepsine teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Senin sormak istediğin bir şey var mı?
Hocam, ben de son olarak şunu eklemek istiyorum.
Evet.
Biz burada depremden sonra depremzedelerin neden psikolojik destek almasının önemine değinmek istedik. Bu projede bizleri kırmayıp bizlere yardımcı olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar, sizler de bizi dinlediğiniz için size teşekkür, sizlere de çok teşekkürlerimiz, teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.